Ali abi aç. Ali abi daya sona sesi. Ali abi daya sona sesi. İstanbul'daki mekanları boş ver. Bu mekan başka. Daya sona sesi. Duyalım. Bak o kolon. O kolonu arka tarafa almamız lazım. Müşteriye fazla yakın o kolon. O kolonu arkaya alacağız. Müşterinin kulak zarını patlatmayalım. Gelen buradan sağa çıksın. Tam anlamadın canım benim.
Kardeşim.
Biraz önce söyledim sana.
Oğlum yerim lan seni. Ne bu iştah, bu iştah ne?
Oğlum 2 saat kaldı şurada ya. 1,5 bilemedin 2 saat var, kız burada olacak. Kızcağız geldiğinde onu iyi ağırlamamız lazım. Bana bak Eray, biz Melisa'yı nerede ağırlayacağız? Ben diyorum ki Melisa'yı bizim ofiste ağırlayalım. Orayı kulis yapalım. Kız şimdilik orada idare etsin. Sonraki gelişlerinde bakarız güzel bir yer.
Eyvallah kanka, sıkıntı yok. Birkaç tane fenomen de gelecek. Melisa'yı duyurdular zaten.
Şahane.
Mekandan birkaç tane böyle şey çekecekler, story çekecekler. Paylaşacaklar, büyük sükse yapacağız.
Şahane şahane. Ben de üniversitelilerle konuştum. Yağmur'un okulundakilerle konuştum. Bütün üniversiteliler burada olacak bu akşam. Bu akşam burada iğne atacak yer olmayacak arkadaşlar. Bu akşam burada tıklım tıklım bir kalabalık olacak. Tıklım tıklım ve yüksek. Hadi Kaan, ne yapıyorsunuz orada daha siz? Heh, Can abi hadi abi.
Üniversiteli gençler mi kurtaracak bizi?
Efendim Soner. Ali abi, Ali abi biraz aç bakalım müziği. Aç bakalım müziği biraz.
Üniversiteli gençler mi kurtaracak bizi?
Hayda. Ya Soner, önce prestij, önce sükse yaratacağız. Önce mekanın ismi kulaktan kulağa bir duyulacak. Nasıl kurtaracak mı? Para sonraki iş oğlum. Önce adım adım yürüyeceğiz. Adım adım. Bunu konuştuk seninle.
Ben şunu anlamadım. Buraya gelse gelse 100 kişi gelecek. Bu senin hayat standardını kurtaracak mı onu soruyorum.
Ya ne standardı Soner? Bunu seninle daha önce konuşmadık mı oğlum? Bizim yolumuz belli. Sonra olacak olan şeyler de belli. E baksana mekana Soner. Ne bileyim, benim bir şey söylememe gerek var mı? Önce prestij abi, önce prestij. Cebimizi sonra düşüneceğiz. Yanlış mıyım Eray?
Doğru.
Ya bilmiyormuş gibi konuşuyorsun ya şu işleri. Arkadaşlar biz ilk defa mekancılık işiyle uğraşmıyoruz. İlk defa yapmıyoruz bu işi. Oh yoruldum vallahi, yeter ya. Ali abi ufaktan bir ses versene bir duyalım. Kısık sesle chill out ne olacak bakalım. Ver bakalım ver.
Özel güvenlik dikmişsin kapıya.
Ya insana benziyorlar diye sevmedin değil mi? Beğenmedin değil mi?
Bir bela çıktığında ne yapacak bu tatlı çocuklar onu soruyorum.
Bir bela çıkmayacak sonra. Bir bela çıkmayacak. Ya biraz şöyle pozitif yönel be kardeşim. Hep negatif, hep negatif be. Ya olmayacak bir şey diyorum ya sana, olmayacak.
Allah rızası için bir şans ver be.
Ya Can abi, Allah aşkına şu spotla işini artık bitir be abi. Yoruldum be abi. Ne diyorsun, buradaki kolonlarda sıkıntı yok değil mi?
Buyurun.
Sen özel güvenlik misin?
Evet.
Buraya bir şirketten mi geliyorsun?
Doğrudur.
Bu mekan sahipleriyle bir geçmişin, bir arkadaşlığın var mı?
Bugün tanıştık savcım.
Üzerinde silah var mı?
Biz silah kullanmıyoruz.
Aferin size.
Kaan, gel buraya. Gel. Bak şimdi. Bu ışık girenin gözüne vurur. Tamam mı? Girenin gözüne vurmayacak. Aşağı bakacak. Bunların hepsi aşağı bakacak. İç taraftakiler sahneye bakacak. Bu dış taraftaki spotlar aşağı bakacak. Tamam mı? Girenlerin gözüne vurmasın. İnsanları kör etmeyelim. Tamam ya, tamam gibi. Ali abi ne diyorsun?
Sen böyle her işi kendin yapacaksan ne anladık böyle patronluktan?
Vay savcım hoş geldin. Biraz heyecan var tabii savcım. Her şey kusursuz olsun istiyor bünye. Ondan mütevellit de biraz böyle biz uğraşıyoruz. Ya niye haber vermedin daha önce geleceğini? Bir hazırlık yapardık, bir şeyler yapardık ya.
Olsun, daha iyi böyle hazırlıksız. Akşama bir telaşın var. Nedir?
Akşama savcım Melisa Uzun Aslan'ı ağırlayacağız. Bu telaş onun telaşı. Nasıl olmuş mekan?
Kim o? Önemli biri mi?
Bu gençler arasında çok dinlenen, sevilen bir şarkıcı Melisa. Bizim de eski bir arkadaşımız sağ olsun. Akşam yengeyle size de bir masa ayarlayıp güzel gelin burada romantik şarkılar eşliğinde bir değişiklik olur.
Ortaklarım var diyordun.
Ortaklar. Eray.
Oo.
Eray Duraner.
Savcım hoş geldiniz.
Savcım.
Sizinle daha önce tanışma şerefine nail olmuştuk. Eray ben.
Tanışıyoruz. Bu mu ortağın?
Evet savcım, Eray'la ortağız.
Hangi tip insanı hiç sevmem biliyor musun?
Hangi?
İlk tanışmada yalan söyleyen insan.
Estağfurullah savcım, ben hani Akgün kardeşimi korumak babında o gün...
Diğer ortağın kim?
Soner nerede?
Orada bak abi.
Benim.
Halil Sadi Sancaktar'ın oğlu.
Reddi miras olan ama.
Silah var mı üzerinde?
Arama emrin var mı?
Savcım, biz burada siviliz. Silahtı, külahtı, o işler mazide kaldı.
Dolu musun lan sen eşkıya?
Akgün. Savcı Bey'e söyle, biz burada iş yapmaktayız ve bu tarz hakaretleri hak etmemekteyiz.
Savcım, Soner temiz. Gerçekten temiz. Ben kefilim ya. Buradayız, siviliz, işimize gücümüze bakıyoruz. Yanlış mıyım Eray, Soner?
Sen bu çocuğun sicilini biliyor musun?
Savcım biliyorum aynı sicil bende de var. Yapma kurban olayım. Biz aynı istikametteyiz Soner'le. Yani istisnayız gibi görsen bizi.
Bana bir tane istisna yeter. İki tanesi yan yana gelince ben ikna olmuyorum.
Şimdi Akgün'ün seni ikna etmek gibi bir ödevi, görevi olabilir ama benim yok.
Ben kefilim savcım Soner'e. Soner, kefilim.
Dolu muyum diye merak ediyorsun.
Demek ki boşmuşum. Bence sen Akgün'e inan ya. Yani bir şans veriyorsan güvenmeyi dene. Hata yapma ihtimaline karşı önlem alma. Bir hata yaparsa zaten üzerine çökersin, değil mi?
Sana mı soracağım lan ne yapacağımı?
Aman savcım bir gerginlik çıkmasın ne olur. Soner şu dışarıda bir iki masa vardı daha tamamlanmamış olan. Allah aşkına şu Kaanları falan oraya yönlendirdi bir. Hadi Allah'ına kurban bir kaç ikile şuradan hadi.
Doğru. Saygılar.
Savcım bir şey için çay, kahve, ayran var.
Ne aran lan? Eray hadi hanım bir müsaade et bize.
Saygılar savcım.
Savcım. Bak lütfen ne olur bir gerginlik çıkmasın. Ben kefilim. Soner'e gelecek olursak da bir süredir bizim yanımızda. Babasına karşı tavrını koydu. Halil Sade'ye karşı bizim yanımızda yerini aldı. O yüzden kefilim diyorum savcım.
Sen bunlarla mı yola çıktın? Bunlarla mı ortaklık kurdun? Kendini böyle mi temize çekeceksin?
Savcım niyetler iyi. Gerçekten bir sıkıntı yaşanmayacak. Ne olur bir inan ya. Bak ben her şeyimi koydum ortaya. Lütfen.
Ben sana ne olacağını söyleyeyim mi? Önce bu Halil Sade'nin oğluyla papaz olacaksın. Arızayı o çıkaracak. Çünkü o çocuk buraya ait değil. Buraya, bu hayata ait olabilecek bir çocuk değil. Senin bu tarif ettiğin hayata sığamaz o. İçinde var onun. Buraya ikna olmadığı suratından akıyor çocuğun. Öbür çocuğa girmiyorum bile. Seni ilk satacak olan çocuk o. En ufak bir tökezlemende yapayalnız kalacaksın.
Olmayacak öyle bir şey savcım. Biz konuştuk, kafa kafaya verdik, konuştuk. Ekmeğimizi bu mekandan çıkaracağız. Kimse kimseyi satmayacak savcım.
Bak sen bir yol ayrımına geldin, bir tercih yaptın. Doğru yolda yürümek istiyorsun. Ama doğru yolda yürümek o kadar kolay bir iş değil. Bu adamlarla olmaz. Bu adamlarla olmaz. Hata yaparsın. Ben senin hata yapmanı istemem. Ve yaptığın ilk hatada bunlar yerler seni. Ve o yaptığın ilk hatada benim için senin yaptığın son hata olur ve mevzu kapanır. O yüzden çok dikkat edeceksin. Burada olup biten her şeye çok dikkat edeceksin. Kazasız belasız bir gün geçirmek için elinden ne geliyorsa yapacaksın. Burada eğer dikkat etmezsen, kazaya belaya karışırsan işte o zaman kapıya ambulans gelir. Bak bu mekanda olan her şeyden, bu iki tipin eylemleri de dahil, her şeyden sen mesulsün.
Anlaşıldı savcım.
Tamam o zaman, sana hayırlı işler.
Savcım kurban olayım bir güler yüz, bir tebessüm.